Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Yeni bir konuya geçtik. Faktöriyel, asal ve aralarına asal sayılar test bir. Sarı test nedir? Kolay soruların öğrenilmeye başlanılan soruların testidir. Bismillah deyip birinci soruya başlayalım. Bir defa senin bilmen gereken ilk unsur, devamını zaten göreceğiz. N faktöriyel bir kolay gösterilir. Buna genellikle formül denir, formül değil. Yani bu matematikçiler birden yüze kadar sayıları çarpmayı her zaman yazmayalım. Onun yerine yüz faktöriyel diyelim. N faktöriyel öyle denmez de. Mesela yüz faktöriyel dendiğinde ünlem işareti varsa bir sayının önünde birden o sayıya kadar faktöriyelin işaretinin önündeki sayıya kadar olanların çarpımıdır. N faktöriyel de birden n'e kadar. İstisnaları verelim. sıfır faktöriyel birdir. Bu kabuldür. bir faktöriyel de birdir. iki faktöriyel birden ikiye çarpımı iki. İlk beş altı faktöriyeli bilin. üç faktöriyel bir, iki, üçün çarpımından altı. dört faktöriyel bir, iki, üç, dördün çarpımından yirmi dört. beş faktöriyel e, y, yanlış yazıyorum hatta. yüz yirmidir. birden beşe kadar olan sayıların çarpımı altıya kadar bilin en azından. altı da yedi yüz yirmi eder. Bunları bilin. Pratikler vereceğiz. Bir pratik daha verelim hemen. Çok karşılaşırız bununla ilgili. Bir sayı var. Aşağıda x faktöriyel. Yukarıda da onun bir büyüğü var. X artı birin faktöriyeli. İki tane faktöriyel sayı bölünüyor. Yukarıdaki aşağıdakinin bir büyüğü ise sonuç yukarıdakinin faktöriyelsiz halidir. Bu da pratik olarak sana kalsın. Şimdi bakalım sıfır faktöriyel kabul. bir demiştik. Bak üstteki faktöriyelli ifade, faktöriyelli ifadenin sayısı. Buradakinin bir büyüğü. O zaman sonuç nedir? Sil hepsini, üsttekinin faktöriyelsiz halidir. Çarpı iki faktöriyel bir çarpı ikiden ikidir. yedi artı bir sekiz. iki ile de çarptım mı on altı aranılan cevap olur. Bir Adana. Birbiri cinsinden yazma var. K'lı A e, altılar gözümü dikkatimi çekiyor. Şimdi dikkat et. altı faktöriyel artı yedi faktöriyel nedir? birden altı çarpı yediye kadar olanların çarpımıdır. birden altıya kadar olanlara altı faktöriyel yazarım. Çarpı yediyi yazarım. Aynı şey. Bak bunu değiştirmedim. Gösterimi değiştirdim. K diyelim. Ortak olanlar nedir? Yani şöyle düşünebilirsin. yedi tane altı faktöriyel, bir tane de burada sekiz tane altı faktöriyel budur. K'nın ana değerini biz bulduk. Şimdi geldik diğerine. Bunda da altı faktöriyele benzetmeye çalışalım. yedi faktöriyel yani birden yediye kadar olan sayıların çarpımı. birden altıya kadar olanların çarpımını böyle yazarım. Bir de yedi ile çarparım, aynısıdır. üç çarpı altı faktöriyel. yedi tane altı faktöriyelden üç tane çıktı mı? dört tane altı faktöriyel. Bak bu sekiz tane altı faktöriyelde bu dört tane. Yani bu ifade şunun yarısı kadar. K'nın yarısıdır diyebiliyoruz. iki Denizli.
Bu da tanımlama soruları dediğimiz sorulardan biri. Sana diyor ki içeride ne sayı varsa bir ekle faktöriyelini al. Bakıyorum n eksi iki. bir ekledim n eksi bir eder. Bunun faktöriyelini al. Bölü n eksi üç bir ekledim mi n eksi iki faktöriyelini al. Eşittir altı. Bak işte az önce verdiğim pratik hayat kurtarır. Neydi? iki faktöriyeli sayıyı bölüyorsun. Yukarıdaki aşağıdakinin bir büyüğü. N eksi ikiye bir ekledim mi n eksi birdir. O zaman sonuç ne oluyordu? Yukarıdakinin sonuç, bak şöyle yapayım. Yukarıdakinin faktöriyelsiz hali oluyordu. Yani sonuç bu. Bu neye eşitmiş? altıya. Zaten paranteze de gerek kalmadı o zaman. N buradan ne çıkar? yedi olarak net şekilde bulunur. üç Adana. Şimdi geldik. İçler dışları bu tarz sorularda kesinlikle yap. on dokuz faktöriyel nedir? üç üzeri y çarpı x. Şimdi bu demek, şu demek, yani nasıl bir mantıkla anlatayım? Şöyle anlatabilirim ben bunu. Ee, on iki sayısını ben şöyle gösterebilir miyim? iki üzeri bir çarpı altı diye gösterebilirim. Aynı on iki sayısını ben iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir diye de gösterebilirim. Tamam mı? Üslü olarak. on ikinin içinde kaç tane iki bulunabilir? Onun yorumunu yap- yapmam lazım benim. Ee, tamam. Güzel. Faktöriyelde de o mantığı geçirebilirsin. Bu ne demektir biliyor musun? Bak on dokuz faktöriyel, yani birden on dokuza kadar olanların çar-, çarpımlarını ya-, yaptın, hepsini çarptın. Sonucun içinde kaç tane üç olduğunu bul demektir. Tamam mı? Ben şu sayıyı şöyle yazabilir miyim? birden on dokuz faktöriyele kadar olanları. Bak yorum yapıyorum hep. bir çarpı iki çarpı dört çarpı on dokuz yanına da, e, üç üzeri bir diye yazabilir miyim? Evet, böyle de yazabilirim. Ya da burada beş çarpı altı var ya, bu altının içindeki bir üçü de alıp iki diye yazabilirim. En fazla bütün üçleri nasıl bulabilirim? on dokuz faktöriyelin içinde en fazla ne kadar üç var? Taban asal olacak. Daima üçe böl, bölümleri topla. altı kere üç on sekiz, kalan önemli değil. Yine üçe böl. iki kere üç altı, bölen değil. Daha bölünmez. iki üçe bölme. Bunları topla, en fazla y yani üç kaç tane bulunurdu? Y tane bulunurdu. Y'nin de maksimum değeri sekiz bulunur. dört Ceyhan. Hemen beşinci sorumuza geldik. Burada ne yapacağız? Taban asal olmalı diyecekti. Taban asal değil. O zaman şöyle yaparım. Üslü sayı bilgimi kullanırım. dört nedir? iki üzeri ikidir. Üstün üstü de çarpılır. Ben şunu şöyle yazabilirim yani. on dört faktöriyel eşittir. iki üzeri üstün üstü çarpılır. iki a çarpı b. Kaç tane iki var onu bulayım ilk önce. Ne kadar olduğu burada görülüyor. on dördü daima ikiye bölerim. yedi kere iki, yediye bölmeyeceğiz. ikiye böleceğiz. Bak tersleme gidiyoruz burada. ikiye bölerim yedi daha bölünmez. Bir daha ikiye bölerim. üç kere iki altı, kalan önemli değil. Bir daha ikiye bölerim. bir kere var. Tamam. Ne yapıyorduk? Bölümleri topluyorduk. yedi, on, on bir tane. Ee, bir hata yapmamak adına dikkat edelim. on dördü ikiye böldük yedi. ikiye böldük altı. Kalan önemli değil.
Tamam. Doğru. on bir. Bak bu on bir tane varmış. E, iki A. A tam sayı olduğu için on bir olmaz. O, ne olacak? A beş buçuk. beş buçuk olmuyor. altı diyeyim mi? Yuvarlayabilir miyim arkadaşlar? Hayır. altı verirsem iki kere altı on iki tane on dört faktöriyel. on dört faktörün içinde on iki tane iki var diyor. Ama on bir tane geçemez. Bir küçüğünü alabilirim. beşi alabilirim. beş Denizli. Burada ne deniliyor? Unutma. Şunu yaz kenara. Büyüğün sözü dinlenir. Bir gelelim bu akılda kalsın diye yaptık. on ikiyi iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir diye yazabilirim. Bir de k'nın kuvveti, bunu dağıtabiliyoruz. iki üzeri iki k çarpı üç üzeri bir çarpı k'dan k. Yani bir düzenleme yapalım. İse diyelim. kırk iki faktöriyel eşittir iki üzeri iki k çarpı üç üzeri k çarpı m. Şimdi yorumlamaya başlayalım. Tabanı küçük olan hangisi bu? Büyük olan bu. Küçüğe bakma, büyüğe bak. Sadece onu bulman senin için cevap olarak yeterli. kırk ikinin içinde kaç tane üç vardır? kırk ikinin içinde hep üçe böl. üç kere on dört kırk iki. üçe böl dört kere üç on iki. Kalanlar önemli değil. üçe böl bir. Tamam mı? Bak dikkat et. En fazla değeri K'nın ne olabilir? on dört dört bir daha ne yapar? on dokuz. Şimdi buraya bir de yazabilirim. iki de yazabilirim. üç de yazabilirim. sıfır da yazabilirim ama toplamada etkisiz. En fazla on dokuz yazabilirim. K'nın alabileceği değerler bu. birden on dokuza kadar olan sayıların toplamına t dersek son terim bir fazlası bölü iki. yirmi ikiye bölü on. on dokuzuna da çarptım mı yüz doksan cevap olur. altı Edirne. Bir sayının sondan kaç basamağının faktöriyelli bir sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulmak için devamlı beşe böl yazalım not olarak da bölümleri topla. Tamam, bu zihinde kalır. Şimdi bana bu kare olarak verdiği fonksiyonda sistemde diyor ki içeride ne yazıyorsa bir eksilt, faktöriyelini al yüze böl. İçerideki sayıyı bir eksilttim kırk bir. Faktöriyelini aldım yüze böl. Bu aşağıda yüze bölmenin mantığını anlayacağız. İlk yokmuş gibi davranalım. Şuraya odaklanalım. kırk bir faktöriyelin sonundan kaç basamağı sıfırdır? Daima beşe bölerek bulurum. beşe böl sekiz. Bir daha beşe bölünüyor. bir kere sekiz. bir kere beş beş kal. Tamam. Kaç basamağı sıfırmış? Şöyle yazalım arkadaşlar. Sondan sekiz artı birden dokuz basamağı. Şöyle düşün. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. E tamam da yani şöyle başta da bir beş var gibi düşün. Bölü yüze bölüyorsun. iki tane sadeleşecek. Sondan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamağının sıfır olduğunu görüyorsun. Yani şu bölü yüzü kaçırırsan yedi yerine dokuz diyebilirsin. yedi Edirne.
İşleminin sonucunun son dört basamağındaki rakamlar toplamı. Bu kadar sayıyı çarpıp son dört basamağını nasıl bulacağım? Bir de çıkarma var, nasıl bulurum diyorsun. Şimdi ok yukarı doğru olunca içerideki sayıyı üç ekle faktöriyelini al. kırka üç ekle faktöriyelini al. Eksi. Aşağı olunca iki ekle faktöriyelini al. Aşağı iki ekle beş faktöriyelini al. Şimdi beş faktöriyeli biliyoruz. birden beşe kadar çarparım yüz yirmi. Buradan yüz yirmiyi çıkaracağım ama bir yorum yapmam lazım. Sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bilmek çoğu soruda yardımcı olur. Sondan kaç basamağının sıfır olduğuna bakalım. Hep beşe böleriz. sekiz kere beş kırk. Bir daha beşe bölünür. dokuz basamağı sıfırmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başta da bir dört var diyelim. Sallayalım. Buradan yüz yirmiyi çıkaracaksın. Bir taktik. Yukarıdan da aşağıdan da bir çıkarırsan kar-, e, karıştırmazsın ama onu öyle yapmayalım. sıfır. Buradan yok. Buradan bir aldık. dokuz kaldı. dokuzdan iki çıktı mı? yedi. dokuzdan bir çıktı mı sekiz. Burada dokuz kaldı. Geri kalanların önemi yok. Son dört basamağını soruyor. Bunların toplamı dokuz, sekiz, yedi ve sıfırın toplamı bu zaten etkisizdir. yirmi dört bulunur. Ee, tamam. Son dört basamağındaki rakamlar toplamı. Bir işlem hatası mı yaptık? Tamam. Tamam. Bir işlem hatası yapmadık arkadaşlar. İşleminin son dört basamağındaki rakamlar toplamı. Allah Allah. Bir bakalım şuradan. Tamam, buradan bir eksiltelim. Hadi o taktikini yapalım. Burayı üç veririm. Geri kalan bütün basamaklar dokuz olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Pardon. dokuz tane sıfır olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu pratiğin olsun. Buradan buradan bir eksilt. Kolaylık olur. yüz yirmi. beş faktöriyel yüz yirmi idi. yüz on dokuza getirelim. Hadi hatamız olabilir diye görelim. sıfır. dokuzdan bir çıktı. sekiz. dokuzdan bir çıktı sekiz. dokuz. Bak hatamız burada, işlem hatasını şurada yapmışız. Tamam. Bu, bunların da toplamı yirmi dört, yirmi beş bulunur. Hata oluyor. sekiz Bursa. Evet. Şimdi görelim dokuzuncu soru. Biraz uzaklaşabiliriz. Faktöriyel kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar son bir sayının sondan kaç basamağının dokuz doldurmak için sondan kaç basamağı sıfırsa diyelim altmış yedi faktöriyelin sondan kaç basamağının sıfır olduğunu buldun mu? bir çıkarınca buradaki sıfır sayısı kadar burada da dokuz vardır. Tamam mı? Hemen gösterelim. yüz sayısı sondan iki basamağı sıfır. bir çıkar doksan dokuz. Sondan iki basamağı dokuz. Bu mantıkla gelir arkadaşlar.
altmış yedi faktöriyelin sonundan kaç basamağı, bak kaç basamağı dokuzdur sayısıyla şu eksi biri kalırsan kaç basamağı sıfırdır sorusu aynı. altmış yedi faktöriyelin kaç basamağı sıfırdır? beşe böleriz. beş kere on üç altmış beş. iki topla on beş. Bak bir doğru. bir olacak. birin olmadığı şıkları attım. iki. Sayısının ardışık olarak sonundan on altı basamağı sıfırdır. Şimdi yetmiş iki faktöriyel sayısının sonundan kaç basamağının sıfır olduğunu bulalım. beşe böleriz. on dört. beşe böl iki. Topla on altı basamağı sıfır. on altı tane sıfır. elli iki faktöriyeli beşe bölerek sonundan kaç basamağının sıfır olduğunu bulalım. on, beş, iki, on iki sıfır. Şimdi şöyle düşün. X gibi bir sayı var. Sıfırdan fazla. on altı tane sıfır var. on altı tane. Tamam mı? Buradan bir sayı çıkartıyorsun. Dikkat et. Çıkarım var. Y gibi bir sayı, sonundan da on iki basamağı sıfır. on iki. Son dört tane, ya arada dört fark gerekiyor. Bunların sıfırdan sıfır çıkarımı sıfır olur ama bunların farklı sayıların birbirinden çıkarımı sıfır olmaz. on altı basamağı sıfırdır diyemem. Bir defa bunun sonu on altı basamağı sıfır. Aşağıda farklı bir sayı varsa bu on altı basamağın illa biri bozulacak. sıfır kalmaz. iki yanlış. İkinin olduğu şıkları attık. Bu tarz peş peşe gelen sorularda şöyle bir çakallık var. Ona düşmeyin. Mesela yetmiş üç faktöriyel artı yetmiş dört faktöriyeli de yetmiş üç faktöriyel çarpı yetmiş dört. yetmiş üç faktöriyel parantezini aldık mı? Burada bir var. Burada yetmiş dört var. yetmiş beş. Şimdi şunu şöyle yazmak istiyorum. Sonra kaç basamağının sıfır olduğunu bulmak için. yetmiş üç faktöriyelin içinde kaç tane beş olduğunu bulalım. Öyle sıfır buluruz. on dört, beşe böl iki. Bunun on altı tane sıfır var. on altı tane sıfır. Dikkat et. Bu sayının sonunda. Başında iki falan bir şeyler var. yetmiş beş de beş çarpı beş çarpı üçtür. Şimdi bu e, yetmiş üç faktöriyel, yani birden yetmiş üçe kadar olan sayıların içinde iki, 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 bir ton iki var. altı, sekiz çift sayılar her birinden iki geliyor. iki kere beşten on, bir sıfır buradan geliyor. iki kere beşten bir on da sıfır buraya geliyor. iki tane daha sıfır ekleniyor sonuna. Çarpılıyor sonuçta. Toplam sondan on sekiz basamağı sıfırdır. O da öyle söylemiş zaten. Hangilerinin doğru olduğunu görüyoruz. bir ve üç diyeceğiz. Denizli. Faktöriyel arkadaşlar şöyle diyelim. Faktöriyelli sayını bir faktöriyel işaretinin önündeki sayı sıfır eşit veya ondan büyük olacak ve doğal sayı olacak. Yani küsürlü bir sayı olamaz. Önünde bu var. Yani n eksi üç faktöriyel önündeki sayı sıfır eşit veya sıfırdan büyük olacak. N üçe eşit veya üçten büyük. Burada faktöriyelin önündeki ifade sekiz eksi iki n sıfır eşit veya büyük. Bunu karşıya at. sekiz büyük eşittir iki n. İki tarafı da ikiye böl dört büyük eşittir n. Yani n küçük eşittir dört diyebiliriz. N büyüktür üçten, yani aynı mantıkla üç küçüktür n'den sonra n küçüktür dört.
N burada başka alabileceği değer yok. N üç veya N dört gelecek. N üç olursa durum ne oluyor? N dört olursa durum ne oluyor? İnceleyeceğiz. Alabileceği değerler buradan gelir zaten. N yerine üç yazarsak bak. üç eksi üç sıfır. sıfır faktöriyel bir artı. iki kere üç altı. sekiz eksi altı iki. iki faktöriyel ikidir. Topladım, alabileceği bir değer. Bu ifadenin alabileceği bir değer ne olarak çıktı? üç. Diğerine bakalım. Onu da N dört yazarak bulabilirim. Yazalım. dört eksi üç bir. bir faktöriyel bir. Şöyle yapayım. Artı. iki kere dört sekiz. sekizden sekiz çıktığımız sıfır. sıfır faktöriyel bir. sıfır deme sakın. iki. Bu ifadenin alabileceği bir değer üç, bir değer iki. Alabileceği değerlerin toplamı üç artı ikiden beş bulunur. on Ceyhan. birden altıya kadar olan faktöriyelleri ezberleyin dememin sebebi budur. Her seferinde baştan inceleme. Bu toplamla ilgili olarak hangisi doğrudur? Birler basamağını soruyor. Bak şimdi dikkat et. bir faktöriyel bir, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı, dört faktöriyel yirmi dört, beş faktöriyel yüz yirmi altı faktöriyel yedi yüz yirmi ee, böyle gider. Şimdi bu toplama bakacağız ya. Toplayacağım hepsini diyelim. Zaten dikkat et. altı faktöriyel hatta beş faktöriyelin sonu sıfır. Neyinle çarparsam çarpayım sonu sıfır olacak. Yani sayılar büyüyecek, şöyle kaç basamaklıya gelecek. Hepsinin son basamağı sıfır. O zaman birler basamağını bulmak için sonları toplayın. Buradan sonrakiler hep sıfır. on, on iki, on üç. Son basamağı o zaman birler basamağı üç olacak. Artık ne devrede burada ne işlem olur bilmiyorum. Birler basamağı üçtü, bu doğru. bir olacak. birin olmadığı şıkları böyle yollarız. iki. altı ile bölümünden kalan ikidir. Uyanık ol. altı faktöriyelden sonra dikkat et. birden altıya kadar olanların sayıların çarpımıdır ya. Hepsi nedir arkadaşlar? Şöyle altı faktöriyel diye. İçinde altı var. Yani bu altının katı. Ondan, ondan öncekilere bakalım. beş faktöriyel yüz yirmi, yüz kırk dört, yüz otuz, yüz otuz üçtür. Tamam. Hani şöyle düşün. altı ile üçü topladın diyelim. altı ile bölümünden kalan inceledin ya. İçerideki altıları atarsın. Bu altının katı zaten altı faktöriyelden sonra. yüz otuz üçtür. Hata yapmayalım diye, diye düşünüyoruz. Hah, yüz otuz üç olmaz. beş faktöriyelden öncesini hesaplarsak yüz kırk dört, yüz elli, yüz elli iki, yüz elli üçtür. E bunun altı yine bölümünden kalan için altıya bölerim. iki kere altı on iki, otuz üç, beş kere altı otuz, kaldı üç. Kalan iki olacak. E iki diyor. Bu yanlış. iki olmaz. ikinin olduğu şıkkı da attım. beş ile bölümünden kalan son basamağa bakılır. sıfır olanlara hep at. Hep beşin katıdır. Geri kalanlara baktığın zaman da e, şu yirmi dördü atma, sonra sıfır değil ama. otuz, otuz üç. beş ile bölümünden kalan üçtür. E burada dört diyor. Bu da yanlış. Hangisinin doğru olduğunu biliyorum. Yalnız bir diyebiliyorum. on bir Adana.
on iki kıyaslamalı soru arkadaşlar. A B C faktöriyel cinsinden vermiş. Buna göre sıralama yapalım. Şimdi yedi faktöriyeli ben altı faktöriyel çarpı yedi diye yazabilirim. A'yı ben şöyle yazabilir miyim? altı faktöriyel parantezinde bu bunu götürür, çarpı bir var gibi düşün. yedi eksi birden altı. Böyle bir kalsın. B'ye geliyorum. Bunu da şöyle yazabilirim. Hepsini kıyaslamak için. altı faktöriyel çarpı yedi çarpı sekiz değil mi? Evet. Bu da altı faktöriyel çarpı yedidir. altı faktöriyel parantezine aldığım zaman sekiz kere yedi elli altı eksi yedi. elli altıdan yedi çıktı mı da şu parantezin yerine artık çarpı kırk dokuz yazabiliyoruz. C'nin incelemesine gelelim. Bunu artık beş faktöriyele benzeteceğiz. Kıyaslamayı öyle yaparız. Bu nedir? beş faktöriyel çarpı altıdır. Şimdi beş faktöriyel parantezine alayım. Burada bir var. Burada beş faktöriyel altı kere altıdan otuz altı çarpı otuz yedi var. Şimdi hepsini beş faktöriyele benzetmek daha mantıklı oldu. altı faktöriyeli beş faktöriyel çarpı altı gibi yazayım. altı faktöriyeli buradan hani kıyaslama kolay olsun diye beş faktöriyel çarpı altı. E zaten bunları yaptıktan sonra yani temel test olduğu için uzatıyoruz. Yapacak başka bir şey yok. beş faktöriyel çarpı altı kere altıdan otuz altı. B'de beş faktöriyel çarpı kırk dokuzdan altıyı çarptığın zaman üç yüz altısını çıkar iki yüz doksan dört. C'de beş faktöriyel çarpı otuz yedi. Kıyaslarken ortak olanları sil. Bunlara göre yapabilirsin. En küçüğü A, sonra C, sonra da B bulabiliriz. on iki Edirne. Bunu bil. A ile B aralarında asalsa ve C ile D de aralarında asalsa, bak aralarında asal olacak. Bu bununla, bu bununla. O zaman karşılıklı eşittir. Bu buna eşittir, bu buna. Şimdi iki tarafı da öyle diyelim. on altı çarpı y artı ikiye bölelim. Hani istediğimiz olsun diye. Bu bunu götürecek. Bu bunu götürecek. Ne kaldı geriye? X eksi bir bölü y artı iki. X eksi bir ile y artı ikinin aralarında asal olduğunu verdiği için bunu yaptık. Kafamıza göre yapamayız. Şimdi bu bunun aralarında asal biliyorum. yirmi ile on altı da aralarında asal olmalı ki durum sağlansın. yirmi ile on altı aralarında asal değil, yani sadeleşiyor. En sade haline getirdim. dörde böldüm beş. Bunu da dörde böldüm dört. Sağ aralarında asal mı? Asal artık sağlanır. Bu buna eşittir. Bu buna. X eksi bir dediğim ifade beşe. Y artı iki ifade dediğim ifade dörde. X buradan altı. Y buradan iki. E, toplamları istiyor. O da sekizdir. on üç Ceyhan. on dört. Aşağıda bir otoparka ait ücretlendirme tabelası verilmiştir. Tabela deforme olduğu için hafta sonu ücretlendirme bilgisi görünememektedir deyip aşağı gidiyorum. Bu da otoparka haftanın sadece pazartesi günleri aracını park etmeyen Öykü'nün on iki hafta boyunca otopark ödeyeceği toplam tutar falan falan olduğuna göre otoparkın hafta sonu günlük ücreti. Burada bir çakallık yapmış. Faktöriyel bilgini kullandır diyor. yedi faktöriyeli ben şöyle yazabilirim. birden üçe kadar sayıların çarpımını böyle yazayım. Açmayayım.
dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi diye yazabilirim. Aşağıda da üç faktöriyel zaten. Bu bunu götürür. dört kere beş yirmi çarpı altı kere yediden kırk iki çarptığımız sekiz yüz kırk. Yani ödediği para, toplam para sekiz yüz kırk. Bu otopark ödediği toplam para nereden gelir? Hafta içi ve hafta ücreti tutarlardan gelir. Hafta sonu ücretine x diyelim. on iki hafta boyunca hafta sonu iki gün var. yirmi dört tane hafta sonu gün var. Her birinde x lira verir. Hafta sonu verdiği para yirmi dört x. Hafta içine dikkat et. on iki hafta var. Hafta içi beş gündür diye düşünüp direkt yapma. Pazartesi günleri park etmiyor. dört. Toplam hafta içi kırk sekiz gün park ediyor. Her günde on liradan dört yüz seksen de hafta içi verdi. Hafta sonu verdiklerini topladım. İstenilen meblağ ortaya çıkar. Peki güzel. Bunu karşıya atarız. yirmi dört x eşittir üç yüz altmış. yirmi dörde böl x, yirmi dörde böl on beş. Atlama hemen, bazen yanıltır. Hafta sonu günlük ücret x'ti. Onu artık on beş diye atlayabilirsin. Çünkü onu bulduk zaten. Ne diyoruz? on dört Ceyhan. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.